Diğer bölümde öksürmekten ciğerim söküldü. Bu bölümde de öyle olsun istemiyorum. Bakalım böyle bir öksürüğüm ha düzeldi ya düzelecek modda. Şimdi Aquarist'in Akvaryum Simülatör oyununun ikinci bölümüne geldim. Önceki bölümde odamıza bir tane akvaryum kurmuştuk. Babamızın hamallığını yapmıştık ama hakkında yemeyelim, bayağı da bir parasını da almıştık. Salondaki akvaryumu tam düzelttik, kurduk ve esrarengiz bir biçimde bu arkadaş Chucky gibi salona giriş yaptı ve bizden bir talepte bulunmuştu. Orada bırakmıştık. Şimdi buradan devam ediyoruz. Evime hoş geldiniz. Hoş buldum Chucky. Daha önce de bahsettiğim gibi kedim balıklarımı avlıyor ve bana çok korkmuşlar gibi geliyor. Balığımı güvende ve mutlu tutmama yardım etmek ister misiniz? Evine gelmişim, odana girmişim. Başka bir seçeneğim var mı? Yok. Evet, kedi akvaryumu gördüğünüz gibi devirdi. Ah hayır, kedim akvaryumu yere attı. Çabuk balıklara yardım etmeli ve akvaryumu onlar için tamir etmeliyiz bence de. Şimdi ne yapıyoruz? Mutfak lavabosunu suyla doldurun diyor. Balıklar ölmeden hemen koşmam lazım. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Şöyle burayı bir dolduralım. Güzelce tıkadık burayı, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi balığı lavaboya taşımak için ağ kullanın. Ağı tabii ki satın alacağız. Sürekli bir şeyler satın aldırıyor bize. Oğlum evden gelirken getirseydik daha iyi olmaz mıydı? Balıkları bir güzelce yakalayıp. Tabii ikincisini denemeyeceğim. Almayacak çünkü. Şöyle hızlı bir şekilde öldürmeden burayı hackledik. Koş koş koş. Lan. İkinci balık 3, 4, 5, 6. Tamam, 6 tane balığımız var. Koş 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 koş. Bunu da aldık. Şöyle 3, 4, 5, 6. Koş lan oğlum, yürü lan. Üçüncü balık. Dördüncü balık. Çabuk olmam lazım. Çabuk olmam lazım. Ölecekler. Şunu da almam lazım. Hadi. Tamam. Koş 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 koş. Vallahi bayağı da hızlıyım aslında. Şu anda hiç de öyle yavaş da gitmedim. Oh hayır. Son balık oksijensizlikten öldü. Çok üzgünüm. Bir şeyler yapmalı. Belki tuvalete atarız. Annemin bunu yaptığını görmüştüm. Şunu alalım hemen. Melek balığıymış ya, ölen de yazık. Hemen şuradan alalım. Tuvalete attık gitti, tamam. Ellerinizi kurtarmak için ağ atın. Böylece devrilmiş akvaryumu alıp yerine koyabilirsiniz. Okey. Hemen şöyle yapalım. Devrilmiş akvaryumu alıp yerine koyacağız. Tamamdır. Yerdeki suyu silmek için bir Oo! Ya kocaman evinde bir tane paspas yok mu ablacığım şu anda? Peki. Peki alalım peki. Tamam. Paspas da alalım. Her şeyi biz alalım zaten, anasını satayım. Ver paspası dayı. Hoppa. Şurada hemen şöyle bir.
Bunları kenara bırakıyorum. Bana bak bana. Bunları kenara bırakıyorum. Giderken alacağım ha. Şimdi görev panelimiz geldi. Ne istiyor bizden? Akvaryuma biraz toprak koyacağız. Tamam. Lamba koyacağız falan fişman bir şeyler yapacağız. Hemen kumumuzu alıp şöyle buraya güzel bir hatıra akvaryum bırakıp gidelim. O zaman madem siyah kuars kum aldık. Bir de kürek alalım. Bu fakirin hiçbir şey yok zaten. Şöyle. Şöyle hemen kumunu bir dolduralım. Burada daha fazla kalmak istemiyorum. Çünkü beni hor kullanıyorlar. Beni hep kandırıyorlar. Sana para vereceğiz. Bak sana bilmem ne yapacağız diye bana her yere akvaryum kurdurdular.
Temizlik yaptırdılar. Paspas yaptırdılar bana.
Tamam. Kürekle bu aşamaları hızlı geçtim zaten. Şimdi kum tamam. Lambayı da alalım hemen. Hiç bekletmeden lambasını da verelim bu ablamızın. İki tane lamba istedi bizden değil mi? İki tane lamba istedi. Bir tanesini buraya, bir tanesini de tamamdır. Tamam. İki yerden maviyi verdik. Mavili bir akvaryum olsun. Başka ne istiyor? Termometre. Şimdi şunları da akvaryuma koyacağız hemen. Şu eşyaları. Şimdi bir tık daha aşağı alacağız. Şunları akvaryuma koyacağız. Bitkileri, filtreyi, taşı. Şunları komple akvaryuma yerleştirelim. Bitkileri ve kayayı böyle bırakalım. Filtreyi oraya koyalım. Şu deniz kabuğu burada dursun. Deniz kabuğu var. Taş var. Yine bir bitki var. Bitkileri ortada toplarsak güzel durur diye düşünüyorum. Tamam, kayaları da şuraya şöyle deniz kabuklarını da yayarız. Şimdi geriye ne kaldı? Su dolduracağız. Hemen bir suyumuzu dolduralım. Şuradan şöyle kova almamız lazım. Kovamızı alıp suyumuzu bir dolduralım. Hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Buradan doldururuz, sıkıntı yok. Bakayım balıklardan ölen kalan var mı? Tamam, hepsi sağ. Sıkıntı yok. Koş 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 koş. Hemen suyumuzu dolduralım. Buradan hemen ayrılalım. İn aşağı, in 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 in. Tamam. İkinci kovamız. 4 kovada doluyor olması lazımdı. Bizim evdekiyle aynı litre. Çünkü. Dördüncü kovamızı da götürüyoruz. Gidemedik. Tamam. Dördüncü kovamızı da doldurduktan sonra akvaryum doldu. Bunu da ben götüreceğim. Hiçbir şey bırakmayacağım oğlum sana burada. Sana hiçbir şey bırakmayacağım. Bunu da buraya koyalım da giderken şey yapalım. Filtreyi açacağız. Tamam. Biraz daha suyun altına alacağız. Tamam. Şöyle 24 yapsak nasıl olur? 25 yapalım hadi. Arka plan alacağız sana. Şöyle yapalım. Buna hadi seninki de böyle taşlı maçlı olsun. Başka ne lazım? Ahşap süsler koy. Biraz taş koy. İki tane bitki koyacağız. Tamam mı? Şöyle iki tane bitki yerleştireceğiz. Şöyle bir tane taştan koyacağız.
Bir tane taş koyduk. Ahşap süs koyacağız. Şöyle. Bir tane şundan. Şu ortaya koyalım. Dur. Şu köşeye koyalım. Tamam, şimdi lavabodaki balıkları ekleyelim. Onlar da orada perişan oldular yazık. Şöyle. Çıkan sesin neye benzediğini söylemeyeceğim. Şu ikinci balığımızı da koyalım. Şunu da alalım. Koş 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 koş. Son balığım yok. Bir balığımız daha var. Allah. Bir balığımız daha var. Onu da koyacağız. Şunu hemen bir... Yalnız ben de kapamıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum ama. İstemsiz. Tamam. Bunu da eklediğimiz zaman. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Ha, bir tane daha mı balık? Ha, ölen yerine koyacağız. Tamam. Balığı şuradan. Aha. Lepistes balığı an itibariyle oyuna eklenmiş bulunmakta. Bir tane aşı balığı alalım buraya. Şimdi buna ne istiyorsa onu almak zorundayız ama buraya lepistes eklemeyelim de zaten melek balığı var. Oh, akvaryum çok güzel görünüyor. Çok teşekkür ederim. Harikasın. Bunun için uygun ödülü hak ediyorsun. İşte emeğinin karşılığı. Gerçekten harika bir akvaryumsun. Ne kadar paramız var? 1311 dolarımız var. Eyvallah bacım. 4. Kilidi açılmış öğeler. Kafatası. Falanlar fişmanlar bir şeyler. Aman da ne güzel şeyler. Tamam şimdi git babanla konuş. Önce şunları bir satalım. Gel bakalım buraya. Baba kurtar beni. Oğlum babamız buradaymış ya. Baba olayı yaşıyor ya. Baba olayın içinde.
Merhaba oğlum. İyi iş çıkarttığını görebiliyorum. Kazandığın bir... Sana küçük bir sürprizim.
Bak sürpriz diyorsa devamını okumadan şunu söyleyeyim. Bir iş kitleyecek bize. İleride büyüdüğünde ilk akvaryum mağazanı evimizin altındaki bodrumda açabileceksin. İşte birkaç akvaryum için yeterli alan var. Sadece küçük bir sorun var. O da büyük bir pislik var. Orayı uzun zamandır temizlemedim. Tamam, gerisini okumaya gerek yok zaten. Anladık. Hadi gidelim baba. Evet, eve dönmeye hazırım. Birkaç yıl sonra mı? Babamız yine olayın içinde bak. Oğlum sonunda büyüdün ve tutkunu ciddiye aldın. Ve ilk dükkanını açtın. İşte Bodrum'un. Onu temizlemek çok uğraştıracak ama yapabilirsin. Ne yazık ki elektrik kesildi. Bana öyle geliyor ki sigorta kutusunda sigorta eksik. Bence eksik olan sadece sigorta değil ama düzeltin ve yeni yerinizin nasıl göründüğünü görelim. Unutmadan önce işte başlaman için biraz para. Var ya bu altyazıyı okurken işkence çekiyorum yemin ederim. Bu kadar mı devrik, bu kadar mı Allah'ın ne güzel yazı. Sigorta kutusu arızalı. Vidalamak için sigortayı. Vidalamak için sigortayı bulun ve elektriği geri yükleyin. Tamam.
Sigorta kutusu dedi. Kutuyu bu değil mi? Ha tamam. Sigorta kutusunu onarmak için bir vida bulun. Bu hengamede. Vida. El freni açmak için kapat. Ha şu değil mi vida? Tamam. Yapıştır. Yıllardır burada bir sürü çöp birikmiş. Bu durumda müşteri davet edemezsiniz. Dikkat edin. Sonra akvaryumları düzenlemeye ve mağazayı açılışa hazırlamaya. Oo, mağaza açıyoruz. El fenerini kapatalım. Bir dakika. Babamız yine kayboldu. Bir iş çıktığı zaman, bir yer pislendiği zaman yine gelecek, bize kilitleyecek. Masa üzerinde duran cihazı kullanarak oyunu kaydedin. Tamam, onu hallettim. Çöpü almak için tıklayın ve basılı tutun. Şöyle. Çöpünüzü çöpe atın. He, tamam. Aferin. Biraz yer açmak için fazla çöp atın. 1, 6. 6 tane çöp atacağız. Oğlum ben burayı komple temizleyeceğim ha. Şunu alabiliyoruz mu? Bakta kaldı bu. Neyse. Çöplerin bir kısmı değerli. Bul ve tıklayarak sat. G. G harfine basarak satacağız. Neler değerli? Yine satışlardayız. Hadi bakalım. Hop, ver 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 ver. Bunu bana kötü alıştırdın oğlum. Ben ne var ne yok satacağım burada. Sat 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 sat. Sat. Sat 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 sat. Onarmak için tıklayın. Tamam, onu hallederiz. Dur. Satacağımız başka ne var? Şöyle bakalım. Tüpü satalım. Bunu satalım. Merdiven sat. Tamam, şimdi gelelim temizlik kısmına. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buraya bir girişiyoruz. Tamam, şöyle sakinleşmemiz lazım. Burayı bir elimizi, önümüzü komple bir açmamız lazım. Burası madem bizim mekanımız. Ayağımızın altını şöyle komple ben bir süpüreyim. Hemen halledip geliyorum. Tamam, şimdi elimizin ayağımızın altı nasıl açıldı görün şöyle bir. Pırıl pırıl oldu her taraf. Vallahi bir rahatladık. Burayı da bize verdiler. Buranın da bizde olması gayet vallahi mutlu etti beni. Burayı ayrı kullanırız. Burayı ayrı kullanırız. Bakalım oyun bize neler yaptıracak. Orası da ayrı bir konu ama mob kullanırken tamam, mob kullanırken dediğine göre bize bir mob aldırıp yine bir temizlik bir şeyler yaptıracak. Hiç uzatmadan direkt mobu alalım. İşimize bakalım. Ne yapacak? Mobu kullanırken dolap, tamam, dolapları temizleyeceğiz. Tamam, bu da tamam. Karanlık köşeye kullanacağım minimum temizlik malzemelerini, vırları zıvırları buraya koyacağım. Şimdi ne yapacağız? Boya rulosunu ve duvarları boyayacağız. Güzel. Hemen alalım boyamızı da. Bir tane rulo alacağız. Bir tane sarı alalım. Ben bir güvenemedim. Ben şu karanlık yerden bir başlayayım. Bakalım nasıl boya olacak.
Yeni bir zemin deseni satın... Aa, zemin deseni de verecek. Tamam, boyayı yapsaydık o zaman. Dur şu boyayı burayı bir bitirelim. Tamam, çok da bir şey fark etmedi. Aslında sadece derz olguları boyuyormuş. Şuraya bırak, bunları satabiliyoruz mu? Satamıyoruz. Tamam, bunlar burada bir dursun. Yeni bir zemin deseni satın alın, alın ve değiştirmek için. Tamam. Alalım. Zemin deseni. Ahşap ver bana. Şöyle. Güzel. Yani suya dayanıklı falan. Ama hiç sorgulanmayacağım. Zaten oyun oyun yani. Mağaza için bir dekorasyon satın alma. Tamam. Ne varmış? Çiçek. 100 dolar. Bunu değiştiremiyor muyuz yerini? Değiştiremiyoruz. Sattık. Tamam. Bir daha aldırmayacağına göre. Ha şunu söyleyeyim, buraya gelmişken yani şu an bir bug'la karşılaştık yine. Tim de diyor ki biz bu oyunu yapıyoruz. Daha güncellemelerimiz var. Daha geliştiriyoruz. Ama size ön sürüm olarak bir oynayın diye verdim. Umarım güncelleme ve tamamlandıktan sonra tekrardan bir satın almaya gitmezler. Çünkü o zaman saçma olur. Güncelleme gelebilir. Bu da güzel bir şey bu arada. Hobicileri düşünerek bir oyun yapmaları gerçekten takdire şayan şimdi. Oyunun bug'ları olur, bilmem neler olur. Bunları biz görmezden gelip keyif almaya çalışacağız ki bence çok da önemli bug'lar değiller. Yeni bir duvar deseni satın alın. Alın ve değiştirmek, tamam, duvar deseni verecek bize. Bakalım neler varmış. Beyaz. Tuğlayı geç. Beyaz da güzelmiş ama. Şunu bir deneyelim. Nereyi denesek? Parça parça aldıracak bize. Yani tuğla görüntüsünden daha iyi gibi ama diğerini deneyelim. Şu 4 tane aldım ki tamamıyla görelim diye. Tamam, hadi açık renk olsun buralarda. Ben burada duvarları bir dizayn edeyim, hemen geleyim. Evet, şimdi tamamdır. Duvarları bu arada bir takım değişiklikler yaptım, hemen göstereyim unutmadan. Duvarları komple granit mermer yaptım şöyle. Burayı zemin bir güzel oldu gibi, bir burayı da mı böyle yapsam dedim ama çok karanlık oluyor. Duvarları sarıya boyadım. Çok da belli olmuyor. Sadece bu derz, o çimento dolgular var ya, onları boyuyor. Ardından da elimin altında olanları da buraya köşeye sakladım. Şimdi şu dolapları satacağım. Şöyle bir elimizden bir çıkartalım. Dolapları sattığım anda buraya şöyle şeyler geliyor çünkü. Bunların üzerine yerleştiririz. Hatta bir bakayım. Oğlum, nereye gitti lan? Mesela bu da böyle bir bug var mesela. Hani o bayağı gitti şu anda. Çöpe atmaya çalıştım. Gitmedi ama böyle kayboldu. Ruloyu koysak. Aa, güzel durdu. Yani dediğim gibi bunları demek ki bunları burada güncelleme yapacaklar. Ah, mob da gitti şu anda mesela. Ha, geri geldi.
Neyse kardeş sen şurada dur da. Temizlik ve dekor aşamalarını bitirdik. Artık atölyemizi komple akvaryumlarla uğraşabileceğiz. Görevi kabul etmek için masanın üzerinde asılı olan siparişe tıklayın diyor. Bu şekilde istediğiniz zaman ekstradan para kazanabilirsiniz diyor. Hemen bakalım. İşi kabul etti. İş yapılmadı. İş tamamlamak için akvaryum camlarını söylüyor. Ha, şimdi bunu buraya kendi getirdi bu arada, ben getirmedim. Bu bizim çalışma masamız ve buradaki demek ki bir şeyler olacak. Burada mevzular dönecek. Hemen bunu bir temizleyelim. İlk görevimizi bir bitirelim bakalım neler olacak. Ya bir an önce lepistes akvaryumu kurup lepistes üreterek o satış aşamasına gelmek istiyorum. Biliyorum birçoğunuz onu bekliyorsunuz. Ama şu an oyun hala bize öğretiyor bazı şeyleri. Tamamdır. Şöyle mouse'u böyle sallayarak, sağ sol yaparak, hatta dairesel şekillerde yani böyle temizleniyor. Ya mantık güzel ama bu mouse'la hareket etme olayı bir heyecan katmış. İşin ödülünü almak için duvardaki siparişe tıklayın. Tamam. Yeni seviye 5. Kilidi açılmış öğeler. Su bitkisi, deniz kabuğu falan fişman bir sürü şeyler açılmış. Duvar malzemesi diyor. Aa, ahşap zemin malzemesi gelmiş. Boyamak boyamak. Kuzu pirzolası. Bu tetra balığı değil miydi ya? Neyse. Akvaryumlardan birinin çalışma masasına taşıyın. Şöyle bunu bir taşıyalım. Akvaryuma yeni toprak koyun. Akvaryum içerisinde birkaç lamba koyun. Tamam, ısıtacağım falan fişman. Şimdi yeni görevimiz var. Bu görevi bir tamamlayalım. Ben şu akvaryum komple bir kurayım geleyim ya. Tamam, şimdi geldik. İçini doldurdum. Kumunu koydum. Fazla da bir şey yapmadım aslında. Tuz ekledim. Tuzlu su akvaryumu bu. Başka ne kaldı? Akvaryum içine birkaç lamba koyacağız. Tamam, lambaları alalım. Şöyle hemen. İki tane lamba istiyor değil mi? Bakayım. İki tane. Tamam, iki tane lamba istiyormuş. Tamamdır. Başka ne kaldı geriye? Arka plan koyacağız. Tamam. Klasik 90'lar 2000'ler akvaryumu oldu şu anda. 3, 4, 5 tane bundan ekleyelim. 2 tane bundan ekleyelim. 2 tane bundan ekleyelim. 5 tane de bundan ekleyelim. 2 bundan. 2 de bundan. Doldurdum lan. Oha. Balıkla doldurduk buraları. Merak ettim ya, kalabalık olunca ne olacak? Eklemediğimiz kıyıda köşede kalan var mı? Yok, tamam. Şimdi geldik bunların ne istediğine. Hava sıcaklığını arttıracağız. Bitki koyacağız. Dekor koyacağız. Balık miktarı iyi. Bak hatta balık miktarını da ekleyebilirmişiz hala. Beğenmediğiniz ne kaldı geriye ona bir bakalım. Bitkiler de tamam. Dekor koyacağız. Dekorlar hiç yok çünkü. Dekor mercan koyacağım. Bunlar mercan seviyor çünkü. 1, 2, 3, 4 tane bundan atalım. Şöyle şunları bir al. Tamam, altısını aldık. Kırmızıları şöyle koyalım. Kayalıkları böyle dizelim.
Geriye şu kaldı. Bunu da alalım. Şunları statik hale getirebiliyor muyduk? Öyle bir şey vardı sanki ama galiba bunlar da yok. Bakalım. Doğru, statik hale getireceğiz. Tamamdır. Akvaryumu geri yerine koyun. Tamam, bu görevimiz bitti. Şöyle alalım. Yerine götürüp koyduğumuz anda. Tamam, şimdi işimizi bitirdik. Muhtemelen anladığım mantık şu. Önce atölyemizdeki, bu üretim hanemizdeki akvaryumları bir güzelleştiriyoruz. Ortamı güzelleştiriyoruz. Ben bu iki akvaryumda yaptıktan sonra muhtemelen buranın bir açılışı olacak, bir kutlama olacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım hep beraber hikayeyi devamında göreceğiz. Ama benim hala beklediğim canlı doğuran lepistes akvaryumunu bir köşeye koymak ve oradan balık üretmek, lepistes üretmek. Tamamdır, atölyemizin bu akvaryumunu kurduk ve diğer akvaryumları da bir sonraki bölümde yapalım. Hem video uzun olmasın hem de ben kendimi bir alıştırayım. Biraz da rahatsızım zaten biliyorsunuz. Videonun arka planında kesiyorum sürekli. Birbirimizi yormadan tatlı tatlı ilerleyelim istiyorum. Tamamdır. O zaman bir sonraki bölümde, bir sonraki hikayede görüşmek dileğiyle. Farklı oyun ve farklı hikayelerde gelecek. Onları da merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoda like atarsanız vallahi memnun olurum. Bildiğiniz gibi burası yeni bir kanal ve yeni içerikler gelmeye başladı. Tamamdır. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.